Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT genel denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz ve bugünden itibaren artık seri denemeleri başlattım. AYT'yi dün başlatmıştım. Şimdi ise TYT'yi başlatıyorum. Sizleri 5 tane güzel soru bekliyor. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Şöyle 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 şöyle. Tamamız. Verilen bu bilgilere göre şöyle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Şimdi sevgili arkadaşlarım bizlere bilgiler verilmiş değil mi? Bakalım. 7. yüzyılın başlarında Avarlar Sasanilerle ittifak yaparak iki kez İstanbul'u kuşatmış. <laughs> Ne oluyor lan? Durun bir baştan alayım. 7. yüzyılın başlarında Avarlar Sasanilerle ittifak yaparak iki kez İstanbul'u kuşatmış, ancak kuşatmanın yalnızca karadan yapılması başarıya ulaşmasını engellemiştir. Avarların kuşatmayı kaldırdıkları gün Bizans'ta bayram ilan edilmiş ve kiliselerde ayinler yıllarca devam etmiştir. Avarların bu başarısızlığı devletin itibar kaybetmesine sebep olmuş ve yönetimleri altındaki birçok kavim isyan etmiştir. Frankler 805 yılında Avarlara son vermiştir. Dağılan Avar toplulukları Doğu Macaristan ve Balkanlarda yaşamaya devam etmiştir. Kısa bir zaman sonra Avarlar Hristiyanlaşarak ve dillerini unutarak yerli halk içinde erimişlerdir. Ne yapacağız arkadaşlarım? ÖSYM'nin bizden istediğini yapacağız. Buna benzer soru gelecek. Ali Hoca dedi dersiniz. Ne yapacaksınız? Verilen bu bilgilerden hareketle siz yorum üreteceksiniz ve hiçbir zaman dışına çıkmayacaksınız. Bazı öğrencilerim hayaller dünyasına dalıyor. Dalıyorlar, dalıyorlar. Yani dışına çıkmayın. Tamam. Avarların yaşadığı başarısızlıkların merkezi otoriteyi de olumsuz etkilediğini. Doğru mudur? Doğrudur. Başarısızlığı devletin itibar kaybetmesine sebep olmuştur. Bu bir. Aldık. Kuşatmanın Bizans toplumunda tarihi izler bıraktığına. Bakın Bizanslar ne yapmış? Bayram ilan etmiş. Ayinler düzenlenmiş. Avarların yıkılmasından sonra Avrupa'ya olan Türk göçleri bırakalsın. Siyasal ve sosyal gücün kaybedilmesinin ulusal kimliğin korunmasını zorlaştırdığına ne olmuş arkadaşlarım? Hristiyanlaşarak asimile olmuşlar. Bizans'ın savunma savaşını başarıyla uyguladığına. Ne diyor? Karadan yapılmış, başarıya ulaşılmamış. Değil mi? Bizans burada başarılı olmuş. Zaten başarılı olmasa ayinler, bayram falan yapmazlardı. Değerli arkadaşlarım, herhangi bir göçten bahsediliyor mu? Avrupa'ya olan Türk göçlerinin azalıp arttığıyla alakalı bir şey var mı? Hayır, yok. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Gelelim ikinci sorumuza. Abiler, canlar, iki gözümün çiçekleri. Bu uygulama dikkate alındığında Büyük Selçuklu Devleti ile ilgili olarak çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Büyük Selçuklu Devleti'nde Melik adı verilen hanedan mensuplarının ve önemli fetihler yapan Türk beylerinin fethettikleri topraklarda kendi yönetimlerini kurmalarına izin verilmiştir. Tamam. İlk öncül feodal yönetimlerin kurulmasına ortam hazırlanmıştır. Ne demekti feodal? Derebeylik demekti değil mi? Toprak ağalığı demekti. Küçük yerler demekti. Kontluk demekti arkadaşlarım. Şimdi şöyle düşünün. Türk beylerinin fethettiği topraklarda kendi yönetimlerini kurmalarına izin verilirse feodalizm ortaya çıkacak mı? Çıkacak. Bu bir. Yeni fetihler yapılması desteklenmiş mi? Desteklenmiş. Zaten bakın Türk beylerine yerler verilmese teşvik edici bir özellik taşımaz değil mi? Tamam. İslam dünyasının koruculuğu üstlenilmiştir.
Yorum yapabilir miyiz? Yapamayız. İslam dünyasının koruyuculuğunu nasıl üstleneceksin? Halife tarafından sana bir unvan verilirse. Mesela şöyle bir örnek vereyim sizlere. Tuğrul Bey Şii Büveyhoğullarına son verdikten sonra halife tarafından kendisine Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verildi. Ve siyasi güç kime geçti? Büyük Selçuklu'ya geçti. Böylece Selçuklu İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlendi. Böyle bir şey var mı arkadaşlarım? Hayır, yok. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu soruyu yapanı gerçekten ama gerçekten tebrik edeceğim. Yorumlarda belirsinler ama sallamasyon yöntemi yok. Eminim ki en iyi ama en iyi, hani şöyle öğrenciler bazen şey yapıyor ya, hocam bu sorular kolay, hocam bu soruları halledeceğiz, bu sorular çok basit hocam biraz zor sorun diyen öğrencilerin bile kökten dolayı yanlış yapacak. Bakın ben sizin içinizi bilirim. Doğru yapanlar arkalarına yaslanıp limonata içebilir, kola içebilir, çay içebilir, kahve içebilir. Yanlış yapanlar ise gelsin sarılalım. Hadi bakalım. Buna göre Selman Reis'in hazırladığı raporda aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'ne olan zararını azaltmaya çalıştığı söylenebilir? Dikkat ediyoruz. Bakalım. Osmanlı denizcisi Selman Reis 1525 yılında saraya sunduğu raporda Kızıldeniz'in tamamen Osmanlı denetimine alınmasını önermiştir. Her yıl Aden limanına uğrayan gemilerden 200 bin altın dolayında gelir sağlandığını belirten Selman Reis, baharat ticaretinin Portekizlilerin eline geçtiğinden yakınarak Portekizlilerin bir an önce bu bölgeden çıkarılması gerektiğine dikkat çekmiştir. Aden, Suakin ve Mısır'da Hindistan ticaretinden elde edilen gümrük gelirlerinin büyüklüğünü anlatarak bu bölgede yapılacak fetihlerle sultanın hazinesine sağlanacak gelirleri özellikle vurgulamıştır. Şimdi öğrencilerim cevabı şöyle yapmıştır. Hocam, hocam Portekizliler var. Portekizliler var, cevap Hint Deniz Seferleri. Hayır. Affedersiniz ama ahan da Hint Deniz Seferleri. Değil. Soru kökünü dikkatli okuyoruz. Neyin zararını azaltmaya çalışacak? Coğrafi keşiflerin. Reform hareketleri mi? Mezhep savaşlarıdır, bunu geç. 30 yıl savaşları Avrupa'daki savaşlardır, bunu geç. Sanayi inkılabı 18. yüzyılda ortaya çıkmıştır. 1525 yılından bahsediyor. Cevabımız coğrafi keşifler olacaktır. Doğru yapanlar belirtiyor. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz. Aşağıdaki kararlardan hangisi bu önlemlerden biri olarak değerlendirilebilir? Kurtuluş Savaşı'nın zafere ulaşıncaya kadar izlenmesi gereken yol ve yöntemleri Erzurum Kongresi'nde karara bağlanmıştır. Bu kararlardan bazıları İstanbul hükümetini denetim altında tutma ve yanlış uygulamalarını önleme amacı taşımıştır. Önlemeyi arayacağız değil mi? Bakın arkadaşlarım, size çok güzel bir bilgi vereceğim.
Bakın, eğer denetim, denetleme diyorsa mutlaka ama mutlaka meclisin açılması gerekir. Bu bir. Bir diğer ikincisi, eğer iktidar denetlenecekse başka bir partiye ihtiyaç vardır. Yani çok partili hayata geçilmesi gerekir. Bir, meclis açılacak. İki, başka bir parti kurulacak. Denetleme budur. Tamam. Bakalım böyle bir şey var mı? İnşallah vardır. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Burada toprak bütünlüğünden bahsedilmiş. Bunu geç. Manda ve himaye bağımsızlıktan bahsedilmiş. Ulusal güçler saltanat ve hilafet makamını kurtaracaktır. Amaç milli birlik ve beraberliği koruyarak bağımsızlığı sağlamak. Bunu da geç. Gönüllerini hoş tutuyor yani. Hristiyan azınlıklara siyasal egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Bağımsızlıktan ödün vermeme. Osmanlı Mebusan Meclisi derhal açılmalıdır. Denetim var mı? Var. Cevabımız E şıkkı. Onu geriye alın. Geldik diğer sorumuza. Yukarıdaki bilgilere bakılarak Türkiye'de aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenebilir? 1934 yılında soyadı kanunun kabulünden sonra çıkarılan bir diğer kanun da ağa, hacı, hoca, hafız, hoca efendi, bey, paşa, hanım, hanımefendi gibi eski sosyal statüleri belirten unvanlar kaldırılmıştır. Amaç ne? Tabii ki amaç ayrıcalık bildiren unvanları kaldırmak. Yani toplumsal dayanışmayı korumak. Yani sınıfsız bir yapı oluşturma değil mi? A şıkkı cevabımız. Halkın yönetime katılmasını sağlamak. Zaten seçimler yapılacaktı değil mi arkadaşlar? Hatta kadınlar da seçime katılacaktı artık. Bu değil. İç işlerine karışılmasını engellemek için hem halifelik kaldırılmıştı hem de yabancı okullar sorununa çözüm getirilmişti. Halkın refah seviyesini yükseltmek, bunun için zaten devlet elinden gelen her şeyi yapacaktır. Hukuk alanında eşitlik medeni kanunda gelmişti. Cevabımız ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Seri denemelerimiz gelecek. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.